Hazal Sirman'ı dinledik ve kendisi internet bağlantımızın ucunda. Merhaba, iyi geceler.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler siz.
Teşekkürler, harika. Sesin çok güzel. Sanıyorum ilk söyleyen biz değiliz. Duyar duymaz Mehmet Ali'nin de tepkisi böyle oldu.
Aynen öyle.
Teşekkür ederim.
Önce aklıma gelen bir şey sorayım. Hep İngilizce mi söylüyorsun?
Hayır ama videolar genelde İngilizce oluyor.
Peki nasıl başladı bu serüven, bize biraz anlatır mısın?
Şöyle başladı. Biz bu videodaki arkadaşımın adı Burak ve Burak'la bir video çekmeye karar verdik. Ama bu hani ikimizin de Facebook listemizdeki arkadaşlarımız çerçevesi altında bir şey olacaktı. Sadece onların beğenilerini alacaktık. Ama bu böyle olmadı. Kullanıcı adı Pop Art düzeyinde olan Uğur Matsan ve zaten okuduğu bölümle de ilgisi olduğu için bizim videomuzu düzenlemek istedi. Biz de tabii ki hayır demedik. Ve düzenledi. Bu da çok kısa bir süre içinde oldu. Ve Tumblr'ında, Facebook'unda yani bu tarz sosyal paylaşım ağlarında paylaştı. Ve yaklaşık 2-3 günde de yayıldı videolar. 2 günde 2 video kaydettik zaten. Ve 2 gece önce de Radyo Boru Sesi'nde ben canlı yayına katıldım. Onda da kullanıcı adları Sinan Sakar, Ahmet Selçuk, Emre Dersiniz, Hayat Bey'in Anlam Kutoğlu ve en yakışıklıları Mumve yayındaydı. Ve onlarla ya gerçekten bana çok destek oldular ve devam da ediyorlar. Teşekkür ederim. Ve böyle şu anda da buradayım.
Peki sakıncası yoksa kaç yaşındasın?
<laughs> 15.
15. Nasıl bir şey 15 yaşında bu kadar kitleye ulaşmak?
Ya ben <laughs> bir şey söyleyemiyorum çünkü hani
15 yaşında insanlar kaç yılında doğuyor?
Evet.
96. <laughs>
96 yıl.
96.
Vay be. <laughs>
Kuliste ben gazetede yazdığım ilk haberin tarihini paylaşıyordum. Ondan daha önceye denk geliyordu ya. Çok çok acı şeyler.
Ben ilk televizyona çıktığım tarih de ondan önceye denk geliyor.
Öyle mi? Düşün yani.
<laughs>
<laughs> Peki nasıl bir duygu?
Yani düşün biz çalışırken o bu hale gelmiş.
Değil mi?
<laughs>
Yani o bizden daha ilerlemiş bence ha.
Ya bence de. <laughs>
Ben 15 yaşında ben öyle değildim. İtiraf edeyim. <laughs> Nasıl bir duygu?
Ya bu nasıl bir duygu? Tabii ki güzel ve açıkçası ben pazartesi gününden beri hani heyecandan artık uyuşmuş vaziyetteyim. Zaten yapım da böyle ve şu anda da var biraz. Çok güzel, yani bayağı güzel bir şeymiş. <laughs>
Peki hedefin ne?
Ya hedefim, ya ben yaklaşık 6,5-7 yaşımdan beri piyano çalıyorum ve şarkı söylemeye de çalışıyorum diyelim. Hedefim aslında böyle hani bir sanatçı olmak değil. Hani meslek olarak sadece ben şarkı söyleyeceğim ve piyano çalacağım değil. Ben iletişim okumak istiyorum ve zaten de bu yolda ilerliyorum. Ve bu hafta böyle bir müzikle ilgili şey oldu. Ben tabii ki benim için çok büyük bir tutku ama açıkçası hani meslek olarak bunu istemiyorum. Çünkü bu sektörde yer almak istediğimden emin değilim.
Peki o zaman biraz iletişimci hevesinden de yola çıkarak sorayım. Şimdi sonuçta seninle bugün bir ulusal kanalda röportaj yapıyoruz. Röportajı internet üstünden yapıyoruz. İnternette yaptığın bir şey üstüne konuşuyoruz. Ve ulaştığın bütün kitleye bu platformdan ulaştın ve hatta belki ilhamını da buradan aldın. Nasıl bakıyorsun internete? Yani sonuçta sen doğumundan itibaren bu ortamın içerisinde zaten haşır neşir olarak büyüyen bir nesilsin. Senin bakış açın nedir? Sunduğu imkanlar açısından, fırsatlar açısından.
Yani biz video çekip sadece ailemize de izletebilirdik bunu. Hani bu sadece 20 kişinin de izleyebileceği bir şey olabilirdi ama biz bunu eğer internet olmasaydı tabii ki hiçbir ilerleme kaydedemeyecektim ve bu benim için de çok iyi bir şey oldu. Ama en büyük etken de Twitter. Twitter iyi ki hesabım varmış ve ben iyi ki Twitter'da insanlarla tanışabilmişim. İnternet bu yüzden bayağı bir kolaylık sağladı. Yani şu anda şurada konuşuyor olabilmeme büyük bir imkan sağladı.
Peki senin gibi bu yolu izlemek isteyenlere vereceğin tavsiyeler var mı? Mesela kullanmalarında fayda olan siteler, hizmetler.
Ya şunu gördüm, biz hiçbir videoyu editlemeden koyuyorduk. Ben bundan işte bir 5 ay önce de bir video koydum ama bu hiç bu şekilde ilerlemedi. Güzel de bir şarkıyla yayınlamıştık. Ama bunun bir paketleme olayı var ve bu yapıldığı zaman hakikaten çok daha ileri gidiyormuş. Hani biz bu videoyu koyduğumuz, ya şu an izlediğiniz haline nazaran ilk video izlenilesi değildi bence. Hani, görüntü olarak, şekil olarak. Benim hani diyebileceğim onlara şey yapabilirler, ne yapabilirler? Hani onu böyle güzel bir şekilde sokabilirler, hani çalışabilirler. Biz video çekerken hani ben artık böyle arkadaşımla kavga ede ede çektim. Çok stresliydi benim için ve ben dediğim gibi çok heyecanlıyım ve bunlar benim için çok zor olmuştu. Ama <laughs> dediğim gibi hani bu videoyu güzel bir hale getirirlerse, bu şekilde paketleme, reklamını yaparlarsa iyi bir yol alıyor gördüğüm kadarıyla. Daha da alacak inşallah.
Konuklarımızdan sorusu olan var mı?
Çok güzel ses var.
Hazal'a.
Gerçekten harika yani.
Şahane ses var.
Etkilendim.
Bence devam et ya.
İletişimci olarak mı, şarkı söyleyerek mi?
Şarkı söylesin.
Şarkıcı olarak.
Şarkı söylesin.
Ben ikisinde de uğraşıyorum.
Değil mi ya?
Şarkı söylesin ya.
Bence de şarkı söylesin.
Şarkı söylemek gibi var mı ya?
Yani Hazal, aklında istersen düşün bunları.
Bir de piyano şarkı bir kadına çok yakışıyor. Yani hem piyano hem şarkı söylemek. Güzel bir kariyer olur senin için.
Evet. Piyano ve şarkı ikilisine sahip bir iletişimci de enteresan olabilir.
Vay.
Yani neyse, biz seni etkilemiş olmayalım ama peki bize canlı olarak bir şarkı söylemek ister misin?
Evet. Tabii en başta söylemiştiniz hani Türkçe söylüyor musun diye.
Lütfen, çok seviniriz.
O zaman ben Türkçe şarkı söyleyeyim.
Dinliyoruz.
Madem şey oldu. Tamam. Mevsim rüzgarları ne zaman eserse o zaman hatırlarım çocukluk rüyalarım, şeytan uçup çalarım. Öper beni annem yanaklarımdan, güzel bir rüyada sanki sevdiklerim hayatta varken hala. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Her zaman kolay değil sevmeden sevişmek, tanımak bir vücudu yavaşça öğrenmek, alışmak ve kaybetmek. İstanbul bugün yorgun, üzgün ve yaşlanmış, biraz kilo almış, ağlamış yine, rimelleri akıyor. Akşama doğru azalırsa yağmur, Kız Kulesi ve adalar. Ah burada olsan çok güzel hala İstanbul'da sonbahar. Teşekkür ederim.
Hazal, çok teşekkür ediyoruz. Hazal Sirman, internette bir Google aramasıyla ilgili bağlantılarına da ulaşabilirsiniz. Umarım hayal ettiğin her şey fazlasıyla olur. Biz de diğer başarıların için seni konuk ederiz. Çok sağ ol bizlere katıldığın için bu gece.
Teşekkür ederim.
İyi günler, iyi geceler. Kısa bir reklam arasının ardından sosyal medya devam edecek.